Merhaba arkadaşlar, PHP dersine hoş geldiniz. Bugün sizlerle de bir giriş doğrulama uygulaması yapacağız. Gene post metotlarıyla göndereceğiz, oradan çekeceğiz, if'lerle kontrol edeceğiz. Eğer bizim yazdığımız sonuçla uygunsa giriş sağlandı, giriş başarısız şeklinde yazdıracağız. Evet, öncelikle şu PHP kısmına bir tane form oluşturalım. Şu şekilde bir formumuz olsun. Bunun bir action kısmı var. Boşluk. Bir de bunun metot kısmı var. Metot kısmına da post yazıyoruz. Ondan sonra iç kısmına bir tane input'umuz olsun. <clears throat> Input'un bir type oluyor. Type'ımız text olacak. Ondan sonra name olacak. Bir de placeholder olacak. İlk başta kullanıcı adını girmiş olsun. Kullanıcı adını girin. Bunun name kısmına, yani bu bastığımızda name gidecek. Buna da name isim yazalım. Kısaca basit olsun. Sonra bir input daha oluşturacağız. Bunun type'ı password olacak. Neden password? Onu da söyleyeceğim. İsim girdiğimizde yani nokta nokta gözükecek. Yani girdiğimiz şey gözükmeyecek. Yani olması gereken. Name'ine pass yazıyorum. Placeholder'ında işte şifre olsun. Şifre bu şekilde gitsin. Bir de tabi gönderme işlemini de yapabilmesi için de butona ihtiyacımız var. Buton şu şekilde kapattım. Buraya bastığımızda da giriş yapın olsun. Giriş yapın. <clears throat> Ondan sonra tabi bunun butonunda bir şey yapalım. Type kısmını submit yapmakta da yani yapmamız gerekir. Tamam. Ondan sonra <clears throat> bu gönderilenleri bir de değere atalım. Önce onu görelim. Nasıl değişken oluşturuyorduk? Dollar. Bir tanesi şey olsun. Kullanıcı adı.
Dollar olsun. Buna ben dollar post'tan gelen nasıl yapıyorduk? Alt gr 8 8 9 post'tan gelen isim. Yani şuraya bakacaksın, name isim. Tak gelecek buraya. Geldiği zaman hemen kullanıcı adı değişkenine atacak. Ondan sonra dollar bir de pass yazalım. Onu da gene dollar post'tan gelen pass. Tabi bu tırnak içinde olacak. Pass'i al getir bana diyorum. En son bir yazdıralım bunları. Ondan sonra kontrol aşamasına geçelim. <clears throat> Neydi? Dollar kadı nokta dollar pass. Ben bunları bir yazdırayım. Değil mi? Şöyle bir açalım bakalım. Evet, kullanıcı adı, şifre giriniz. Şunlar da uyarı veriyor. İlk başta tabii bir şey girmediğimiz için hata, yani hata değil de uyarı şeklinde, yani array key boş diye bir ya da tanımlanmadığı için tanımlanmamış isim key'iniz var diyor. Şimdi bir Hasan 1 2 3 4 5 girdiğimde bakın burası nokta nokta geliyor. Giriş yap diyorum. Hasan 1 2 4 5. Yani postumuz alıp gösterebiliyoruz. <coughs> Pardon, uyarılar kısmı için şunu kopyalayın. Artık hatalar gözükmemesi açısından şunu böyle kopyaladım. Şurayı Ctrl F5 yapayım. Gerçi bunu olmaz da. Şöyle enter'layayım. Heh. Artık uyarılar gelmiyor gördüğünüz gibi. Uyarıların görmek istemiyorsanız şu komutu kullanabilirsiniz. Tamam, ben artık bunları çekebiliyorum. Geldik kontrol kısmına. <clears throat> Hemen if diyelim. Dollar kadi eşitse eşit eşit ne olsun? İşte Hasan'a bir de V kullanmamız lazım. <clears throat> Dollar dollar pass yani şifremiz de şeye eşit olması lazım. İşte 1 2 3 4 5'e eşitse ne yazdıracağız? Echo işte giriş başarılı yazsın. Değilse de git.
Echo yanlış kullanıcı adı veya şifre yaz. <clears throat> Şunları yazdırmamıza gerek yok. Şuraya bir echo br atalım. Bir de echo hr atalım. Tamam. Şuna gerek yok. Artık yazdırmamıza gerek yok. Şimdi bir deneyelim arkadaşlar. Giriş başarılı ya da başarısız diyecek. Şu an hiçbir şey girilmediği için kullanıcı yanlış kullanıcı falan diyor. <clears throat> Şöyle Hasan dedim. 1, 2, 3, 4, 5 dedim. Giriş başarılı. Geldi, kontrol etti. Eğer doğruysa yani bu if'e yazdıklarım tabi ilerleyen zamanlarda veri tabanından çekeceğiz. Çektiğimiz değer ile doğruysa giriş başarılı yaz. Değilse işte yanlış kullanıcı şifre. Ya boş geçiyorum mesela, yanlış kullanıcı adı veya şifre diyor. İşte bir harf yanlış bile olsa atıyorum küçük Hasan girdim. Gene 1 2 4 5 girdim. Yani yanlış olduğu için büyük küçük karakter de fark etmiyor. Yani fark ediyor. Doğru olmadığı için yanlış karakter dedi. Evet, uygulamamız bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkürler.